Bir sabah aynada kendine bir baktın. Cildin çökmüş. Kırışıklar var. Ama sen bunu hiç görmüyordun. Hatta sen bir otelde gittin ya da bir arkadaşına gittin. Hep evindeki o dandik banyo ışığı var ya, orada göremiyordun da otelde şapak gibi yüzüne böyle ışık yansıtıyor. Ana, sende o kırışıklar varmış ya kız. Görmedin mi sen onları? Işık olmasa görmezsin tabii. Otelin öyle ışığı yüzüne geliyor, evden eve ondan yaptır. E sen yüzün niye böyle çökmez de şuralar niye sarktı? Şöyle şöyle şöyle, şöyle ya sarkmış. Şuralar zaten şeydi de botoks yaptırıyordun da. Ya sen bir iki ay önce böyle değildin. Ne oldun? Birden. Senden 3 aydır adetin de yok. Sen gece bir sıcak terleyip terleyip uyanmıyor mu ya bu sıralar? Ne oluyor ya sana böyle? Sen böyle miydin ya? Kaç sene, 30 senedir sen fıldır fıldırdın. Ne oldu öyle? Birden nasıl çöktün? Onlar nasıl cildin buruştu, inceldi, ne oldu? İyisi mi sen bir FSH estradiol baktır. FSH 30'un üzerinde. Estradiol de 30'un altında, 25'in altında, 20'nin altında. Hii, sakın deme. Vallahi menopoz. Cildin incelmiş. Bak balık derisi gibi pul pul olmuş. Şöyle yapıyorsun, tozutuyor. Nem yok. Kadın eli böyle dışı böyle şey gibidir. Yani hep de ilik gibi diyesim geliyor da böyle böyle nemlidir. Kurumuş damarların gözüküyor. Sinirli sinirli kadın eli, sinirli kadın eli diye bir şey vardır bak. Damar gözükür böyle. Sigara da içer onlar, az matlaşır falan böyle. Ne oldu sen böyle? İşte bak bunu söyledim zaman bak ne olur hani kadınları böyle şey yapıyorsunuz demeyin ya. Ya ben adamları kale almıyorum da video çekmiyorum. Bak hiç değer vermiyorum. Oradan baksana ya, insan sevdiğini, kedisi sevdiği ciğeri yerden yere vurarak yermiş ya. O şeyden pencereden bakalım. Cildimiz, hyaluronik asit, kolajen, jelatin, bir sürü burada şeyler var. Cildin elastikiyeti, yani bizim tıbbi terimler ben hiç kullanmam biliyorsunuz ya. Turgor tonusu. Turgor tonusu ne demek? Gerginliği, basıncı, gerginliği demek aslında. Buranın nem yapısı, kolajen yapısı, oradaki su depolaması, cildin kalınlığı, dermis, epidermis, cilt altı. Bunlar arkadaşlar gerçekten östrojenin elinde. Estriolün, yani gebelik östrojen dediğim estriolün yüzde boyunda kullanıldığında genelde 1-2 ay içinde böyle ya Melahat sen botoks mu yaptırdın ya? Yo yaptım. Ama yok bir şey yaptırmışsın bak bizden mi saklıyorsun, ne yapıyorsun gibi durumlar. Ben bunu defalarca duymuşumdur hastalardan. Cilt kuruluğunda, menopozda istersen kozmetiklere trilyonları dökersin. Huncacık bir fayda görürsen görürsün. Botoks, detoksla uğraşırsın. Ya da bunlara o kadar zaman, para, pul, iğne, cart, curt soktur, borana borana harcamazsın. Doğal hormon tedavileriyle, menopoz hormon tedavileriyle fıstık gibi olursun.